Bu meclisler aynen bir evdeki lokantadaki yemek sofrasına benzer. Soframızı hazırlarız, misafirlerimiz gelir, herkes sofradan kısmeti kadar yer. Sofra konuldu diye herkes onu tıka basa yemez. Herkes kısmeti kadar yer. Buralar bir ilim sofrası. Bu sofralardan da hepimiz kısmetimiz kadar alıyoruz. İnşallah yoktur ama belki kimimiz de aç kalkıyor. Ama burası Allah'ın evi olduğu için buradan insan aç kalkmaz. Bilgi alamasa da maneviyat alır. Manevi bir bereket alır. Buradan boş gidilmez. Ancak kazanımlarımızın derecesi değişebilir. Onun için de Peygamber aleyhissalatu vesselam camiye girerken bize bir dua öğretir. Allah'ım rahmet kapılarını bize aç. Yani ben camiye geldim ama camideki o manevi kapı bana açıldı mı? Allah'ın o manevi nimetleri sofrası bana açılıyor mu? Çünkü camiye münafıklar da gelebiliyor. İmansız adam. Müslümanmış gibi gözüküyor. O da geliyor camiye. Hiçbir şey almadan gidiyor. Onun için camiye girerken bir dua ederiz. Allah'ım evine geldim. Rahmet kapılarını bana aç.